Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu iki bin yirmi iki Mart ayında neler yaşayacak? Umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir sevgili ikizler. Ee, sağlığınızda dikkat edin derim. Ee, sağlığınız da iyi olsun inşallah. Ee, ilk defa seyredenler için e, açıklamamı yapayım her zamanki gibi. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bu arada benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. E, yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem Instagram sayfamın hem de e, kanalımın açıklamalarını e, videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. İyi seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Lütfen aşılarınızı ihmal etmeyin. Evet. İkizler Burcu. Pek hayatınızdan memnun değilsiniz. Bir şeyler ters gidiyor sanki. Üzgünsünüz. Elimdekiler yetmiyor diyorsunuz. Bu ilişkiye dair iş, kariyer, eğitim, sağlık artık her neyse sizi üzen bir durum. Ama yanı başında, yanı başınızda bir fırsat var. Bakın, kupaların dörtlüsü. Hiç ummadığınız bir fırsat. Onu sakın kaçırmayın. Kafanız çok karışık. Ee, konunuz, niyetiniz her neyse. Ay pardon. Kafanız çok karışık ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Ee, herkesin derdini dert edinme kendine. Ve oturmuş hayal kuruyorsun. Ya geçmişini özlüyorsun, ya gelecekle alakalı hayallerin var gerçekleştirmek istediğin, ya da e, uzakta kalmış bir ilişki, özlem çekiyorsun. Kupaların altılısı.
Ve bir sorun diyor ki aniden çözülecek. Ani bir fikir, ani bir e, akıl size verilecek ya da sizin aklınıza gelen bir şey çözüm olacak ve zafer sizin diyor. Ya da bir sorununuz var, aniden bitecek ve kurtulacaksınız. E, ve tılsımların dokuzlusu, bakın iyi bir e, kısmet, iyi bir şans, iyi bir gelir. Ya serbest meslekte çalışıyorsunuz, elinizde yaptığınız bir iş size iyi gelir getirecek. E, ilişki ise çok iyi bir ilişki, belki çok iyi bir e, iş karşınıza çıkacak. Geliriniz fazlalaşıyor, iyi kazanç görünüyor da. Ve diyor ki İkizler Burcu, güneş doğuyor hayatınıza. Ne istiyorsanız bakın şifalanma var. Her şey düzelecek. Bolluk, bereket, şans, sağlık, iyi sağlık. Ama diyor ki kılıçların üçlüsü, üzüntü, keder, gözyaşı, aldatılmalar, e, yanlış ilişkiler, kalbinizi kırmış, kalp kırıklığı, gözyaşı var burada. Bir şeylere çok üzülmüşsünüz ama yardım alacaksınız. Bakın tılsımların altılısı, hiç beklemediğiniz bir yardım bu konuda. Sağlık da olsa, iş, kariyer, eğitimde olsa mutlaka yardım, belki eğitimde burs kazanabilirsiniz. Aileden beklenmedik yardım gelebilir. İşte, kariyerde, yatırımda mutlaka bir yardım. Ve hızlı hızlı haberleriniz var. Bakın değnek sekizlisi diyor ki size çok güzel gelişmeler olacak ve çok hızlı gelecek bu haberler. Beklediğiniz haberler bunlar. Hızlı hızlı geliyor. Ve evet şu kart üç burca da çıktı. Kesin bir değişiklik var hayatınızda. Bir bitiş. E, hayatınızda sizi yoran, üzen bir ilişkide olabilir. İş, kariyer, eğitim, sağlıkta ters giden, yoran, üzen, e, kötü giden bir şey bitecek hayatınızda. Burada bir kayıp söz konusu, ölüm demek. Ama arkasından küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Gelecek olan dönem size çok daha iyi gelecek. Bakın e, Kafanızda bir sürü kuşkular var, kılıçların ikilisi. E, alıp veriyorsunuz, yiyip bitiriyorsunuz kendileri, kendinizi bu kuşkudan dolayı, şüpheden dolayı. Bir sürü soru işaretleri var. Ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Mutlaka bir uzlaşma yolu var. Hiç ummadığın anda bir uzlaşma yolu bulacaksın. Evet, kafan çok karışık. Ne demiştim? Çözebileceğim bir sorun diyor ki sıfırdan başlangıç var. Çok mutlu sev- olacağın, sevineceğin bir başlangıç. İşte, ilişkide, kariyerde artık seni ilgilendiren sorun neyse. Ve e, korkuların, endişelerin var. Bu korkuların, endişelerin kurduğun hayalle alakalı. E, bir daha daha önce yaşadığın şeyleri bir daha yaşamak istemiyorsun. Savunmaya geçmişsin, değneklerin dokuzlusu. E, diyor ki bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Aynı şeyleri yaşamayacaksın. Rahat ol, stres yapma diyor. Evet, eğer sağlıkta bir sorununuz varsa, sağlığı bozuk bir aile ferdiniz varsa e, ya da e, hani bitmesini istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka bitiyor. Kılıç ası aniden biteceğini söylüyor. Böyle bir sorun artık bitiyor çünkü siz kazanıyorsunuz ve kendinize güveniyorsunuz. Bakın, ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ve güzel bir iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse e, ilişki kapınızda diyorum. Yani bu uzun zamandır beklediğiniz sorun, sizi üzen, yoran bir sorun bitiyor. Beklemişsiniz bakın burada yatak kartı, kılıçların dörtlüsü ve güneş doğuyor. Evet, yorgunsunuz, streslisiniz, sıkıntılısınız, sağlık sorunlarınız var. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda ya da yükünüz o kadar çok ki çok yoğun çalışıyorsunuz. Ama diyor ki güneş doğduğunda emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bu dönem bitiyor. Hayatınızda güneş doğacak. Daha güzel günler yakında. Aşıklar kartı çıktı. Ee, aşk konusunda üzülmüş olabilirsiniz. Aldatılma yaşamış olabilirsiniz. Ee, eğer işte e, bu sorunlar olabilir. Ama yeni bir insan çıkabilir karşınıza. Geçmişte yaşadığınız acıları yaşamayacaksınız diyor. Çünkü e, Yeni bir ruh eşi, yeni bir aşk, yeni bir ilişki, kariyer, eğitim. Vereceğiniz karar çok sağlıklı olacak. İlişki e, sağlıksa da mutlaka iyi bir karar, sağlıkta da şifalanma var. Sab- sabırlı olun diye ermiş kartı. E, şu an kendini yalnız hissedebilirsin. Belki içine çekildin. E, beklemedesin. Sana diyor ki dua et, dua etmeye devam et. Yolun aydınlanacak. Sabırlı ol. Beklenen yardım geliyor. Ve güzel güzel haberler var bakın. E, tılsımların onlusu, beklenilmedik kazançlar, gelirler, gelirde yükseliş, e, miras olabilir. E, yaptığınız işten e, ummadığınız paralar, e, güzel bir aile hayatı olacak diyor, rahat. Hadi bakalım hayırlısı diyoruz. Ve hayatınız değişiyor bakın. Belki ayrı olduğunuz bir aşkınız size evlilik teklif ediyor. Bakın ayrılmışsınız. Sanki tekrar barışıyorsunuz. Belki küs olduğunuz birinden tekrar barışacaksınız. Güzel şeylere yoralım, güzel şeyler olsun. Büyük bir değişim var. Da alacağınız bu teklif gerçekten işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta hayatınızı değiştiriyor. Burada e, kılıçların dokuzlusu var. Sizler hava burcusunuz ve kılıç kartları e, çok çıktı. Uykusuz geceleriniz, huzursuz geceleriniz var. Pişmanlıklarınız, endişeleriniz var. Ama diyor ki bunlara gerek yok. Gereksiz endişe taşıma. E, bütün bu sorunlarını meleklerine bırak ve e, niyetine odaklan. Sadece niyetine odaklan. Evet, evet, evet. Nedir bu kadar ya kafanızı yoran, sizi üzen kılıçların beşlisi, dedikodular, entrikalar, yalanlar, iftiralar. Ee, bunlar size mi yapıldı? Yapılıyor mu? Ama diyor hiç gerek yok. Bunları bunlara bel bağlama. Seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Evet, korku, endişe taşıyorsun. Belki yatırım yapacaksın, paran yok. Ee, belki uzun süredir bir şeyleri bekliyorsun. Olmadı. Gelmesini istediğin bir kişi var, belki gelmiyor. Tılsımların yedilisi. Ee, belki maaşın yetmiyor ama diyor ki sürpriz gelişmeler olacak. Korku, endişe taşıma yeter ki. Ve e, Sağlıkla ilgili sağlığı kötü olan bir yakınınız da olabilir. Bir tehlike söz konusu, belki korkuyorsunuz, endişe duyuyorsunuz. Bu konuda belki kendi sağlığınız, belki yakınınızın sağlığı, belki işleriniz, kendinizi tutsak hissediyorsunuz. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum ama diyor gereksiz kaygı, korku, endişe. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar diyor. Aniden bir bitiş, yani sorunlar bitecek diyelim. Hızlı gelişmeler var hayatınızda, hızlı değişim var bakın. E, bu kart benim kendi kanalımdaki yorumlarda da çok çıktı. Hep hızlı gelişmeler var. Artık her şey hızlanıyor biliyorsunuz. Gerilemeler bitti, retrolar bitti. Aniden hızlanma var hayatınızda, ani değişiklikler olacak, hızlı gelişmeler olacak ve karşınıza fırsatlar çıkıyor bakın. Enerjiniz yükselebilir. Yeni bir iş sahibi olabilirsiniz. Yeni bir ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ve evet kutlama diyor. Aşkta kutlama var. Belki bekarsanız e, hayatınızın aşkını bulup evleneceksiniz. E, bir karar vermeniz gerekiyorsa, yol ayrımındaysanız başka bir konularda bu vereceğiniz karar çok olumlu olacak diyor ve kutlayacaksınız. Bakın e, para kralı, yani e, tılsımların kralı çıktı. Yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Bir işe mi girmek istiyorsunuz? İş mi kurmak istiyorsunuz? E, yapacaksınız diyor. Yardım geliyor. Yardım alacaksınız. Ya da ilişkide sağlam bir ilişki, geliri yüksek bir kişi de olabilir. Ve hiç ummadığınız gelirler var. Bakın burada gelir var. Ummadığınız e, tılsımların ası bir mucizevi kapı açılacak. Beklenmedik paralar ve hızlı hızlı gelişmeler demiştim. Hızlı haberlerle bu selamet kapınız açılıyor. Çok sevineceksiniz. Evet, bir teklif var. Ama siz kendinizi kapatmışsınız. Olmayacağını düşünebilirsiniz ya da kabul etmek istemiyorsunuz. Eğer küs olduğunuz biri ise barışmak istiyor sizinle. Siz istemiyorsunuz. Kendinizi kapatmışsınız. Ee, elimden hiçbir şey gelmiyor, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz ama isterseniz çıkabilirsiniz, kurtulabilirsiniz diyor bu durumda. Ee, eğer kabul ederseniz gerçekten büyük bir değişim olacak hayatınızda. Kurtulacaksınız her türlü olumsuzluktan. Bakalım enerji kartımız ne diyor?
Altın tutan kadın, yani kadın erkek fark etmiyor. Demek ki bu yıl, yani Mart ayı sevgili ikizlere gerçekten büyük paralar getirecek. Enerjiniz bu. Hadi bakalım inşallah. Hayırlı olsun diyelim. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ee, ilk defa izleyenler için. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Ee, orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Sağlığınıza çok ama çok dikkat edin. Ee, sağlık konusunda bakın aşılarınızı lütfen ihmal etmeyin. Ee, biz aşılar sayesinde e, geçen ay büyük bir e, kabusu atlattık diyebilirim. Büyük oğlum ve ailesi Covid oldu. E, aşı yüzünden çok şükür ki hafif atlattılar ama küçük oğlumuz beş yaşında hastaneye yatmak zorunda kaldı. Bayağı üzdü bizi. Siz de lütfen ama lütfen kendinize dikkat edin. Bu arada kanalımızı beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlar. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir dahaki ay videolarda buluşuruz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.